Saygıdeğer başkanım, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, aziz Beykozlular, kıymetli misafirler, her birinizi en kalbi duygularımla ve selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Eylül ayı toplantılarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bizleri bir araya getiren Rabbime hamdü senalar ediyorum. Malumunuz olduğu üzere Ağustos ayı Türklerin zafer ayıdır. Bu vesileyle 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı ve Malazgirt Zaferi'ni hakkında görüşlerimi ifade etmek üzere huzurlarınızdayım. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı bir kere daha 102. yıl dönümünde tebrik ediyorum. Aynı şekilde Malazgirt Zaferimizin 953. yıl dönümünü kutluyorum. Değerli arkadaşlar, 30 Ağustos sıradan bir zafer değildir. 30 Ağustos zaferlerden bir zafer veya herhangi bir zafer değildir. 30 Ağustos zaferi yok edilmek istenen, vatanından kovulmak istenen bir milletin küllerinden yeniden doğuşunun adıdır. Bundan 953 yıl önce bir 26 Ağustos günü Sultan Alparslan ve şanlı ordusunun Allah Allah nidalarıyla Anadolu'yu nasıl Türklerin ve Müslümanların yurdu haline getirdiyse, işte yine bir 26 Ağustos günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk komutasında büyük taarruzla başlayan şahlanış, 30 Ağustos günü elde edilen büyük zaferle 851 yıl sonra aziz milletimizi bu topraklardan söküp atmak isteyen emperyalistlere karşı kazanılmış çok büyük bir zafer olarak Anadolu'nun Türk ve Müslüman yurdu olduğunu ebediyen tescillemiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını 1071 Malazgirt Zaferi'nden bugüne kadar vatan topraklarını kanlarıyla şereflendiren aziz şehitlerimizi hürmetle yad ediyorum. Biz kökleri mazide olan, binlerce yıllık tarihi olan kadim bir milletiz. Bizim milletimiz tarihin en şerefli milletidir. Sultan Alparslan Malazgirt Meydanı'nda ordusuna şöyle seslenmişti. Ya muzaffer olur, gayeme ulaşırım ya da şehit olarak cennete girerim.
851 yıl sonra Mustafa Kemal Paşa tarihinden aldığı güçle hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Demek suretiyle ölürsek şehit, kalırsak gazi oluruz anlayışını bir kere daha haykırmıştır. Aslında 1071'de Anadolu'yu milletimize yurt yapan Sultan Alparslan'ın biz geldik sözünden 100 yıllar sonra 30 Ağustos'ta Gazi Mustafa Kemal Atatürk yine aynı zihniyete karşı Anadolu bizimdir, gitmiyoruz demiştir. Gazi Mustafa Kemal büyük zaferin milletimiz açısından taşıdığı anlamı bakınız nasıl tarif ediyor. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha geçiren muazzam bir eserdir. Bu eser Türk milletinin hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. İşte taşıdığı yüksek mana açısından 30 Ağustos zaferinden alacağımız çok büyük dersler var. Alacağımız ilk ders şudur. Türlü meşakkatler içinde elde edilen bu başarıyla hem milletimizin bağımsızlık iradesi hem de Türk askerinin kahramanlığı perçinlenmiştir. Alacağımız ikinci büyük ders şudur. Büyük zaferin göz bebeğimiz olan ve 100 yılını geride bıraktığımız Cumhuriyetimizin kuruluşuna zemin teşkil etmesidir. Cumhuriyetimizin kurulmasıyla devletimiz, milletimiz küllerinden yeniden doğmayı başarmıştır. Cumhuriyetimizi kurduktan sonra da emperyalistlerin ülkemiz üzerindeki emelleri son bulmamıştır. Geçen 100 yılda neler yaşadık neler. Ezanlarımız aslından koparıldı. Kur'an okumak yasaklandı. Türlü türlü zulümler yaşandı. Başbakanımız ve bakanlarımız asıldı. 1960, 1971, 1980, 28 Şubat her neredeyse her 10 yılda bir darbeyle, iç çatışmalarla ülkemizin ve milletimizin ilerlemesi engellenmeye çalışıldı. İşte şurada 7 yıl önce 15 Temmuz hain darbe ve işgal girişiminde bunu gördük.
Aklını, ruhunu, her şeyini bir dolara satanlar, milletin silahını, tankını, tüfeğini, uçağını bu millete karşı kullanma alçaklığını gösterdiler. 15 Temmuz'da aziz milletimizin imanlı, inançlı evlatları yalın ayak o tanklara karşı dimdik durdu. İşte 30 Ağustos'tan alacağımız üçüncü önemli ders de şudur. Bir milletin en büyük gücü, silahı, topu, tüfeği değil, imanlı, inançlı ve şuurlu evlatlarıdır. Her bir gencimiz bizim geleceğimizdir. Her bir gencimiz ülkemizin ve milletimizin geleceğidir. Her bir gencimiz bağımsızlığımızın teminatıdır. Ülkemiz ve bölgemiz, dünyamız ateş çemberinden içinden geçmektedir. Müslüman coğrafyalarında kan ve gözyaşı dinmiyor. Ülkemizin birliği, beraberliği ve bütünlüğü açısından her bir vatandaşımızın gözünü dört açması gereken, uyurken bile uyanık olması gereken bir dönemden geçiyoruz. Bu açıdan baktığımızda gençlerimiz bizim göz bebeğimizdir. Gençlerimizi her açıdan çok iyi donatmalıyız. Tarihini, kültürünü, sahip olduğu medeniyet değerlerini çok iyi özümsemeleri için ne gerekiyorsa yapmalıyız. Evlatlarımızı imanlı, inançlı, özgür, özgüvenli, bilgili, çağdaş, yüksek kültürlü ve her biri kendi alanında en iyisi olacak şekilde yetiştirmeliyiz. Gençlerimizi donatmak yetmez. Onları sözde özgürlük kandırmacalarıyla sapkın akımların, LGBT başta olmak üzere sanal alem tuzakları, misyonerlik faaliyetleri, başka kültür ve medeniyetleri kendi kültür ve medeniyetimizden üstün görme körlüğü gibi her türlü yanlış etkiden korumak durumundayız. İşte yukarıda izah etmeye çalıştım. Biz inanç ve kültüründe ölürsek şehit, kalırsak gazi olmayı en büyük şeref bilen, her zaman zalimin karşısında ve mazlumun yanında olan tarihin en şerefli milletinin evlatlarıyız. Türkiye son kaledir. 86 milyon hep birlikte bir ve beraberce birbirimize sımsıkı sarılmak mecburiyetinde olduğumuz bir hakikattir. Bizim dostumuz yine biziz. Yolumuz çetindir. Daha yapacak çok büyük işler var. Ben inanıyorum ki dünyaya yeniden nizam vermek bizim milletimizin eseri olacaktır. 30 Ağustos zaferinden alacağımız en büyük dersi ise Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadeleriyle aynen ifade etmek istiyorum. 85 milyon olarak hepimiz aynı gemideyiz.
Aynı geminin yolcularıyız. Siyasi görüşlerimiz, kökenlerimiz, inançlarımız farklı olsa da hepimiz aynı gök kubbenin altında, aynı vatan toprağının üzerinde yaşıyoruz. Farklılıklarımızın hiçbiri kardeşliğimizden daha güçlü değildir. Ayrılıklarımızın hiçbiri kader ortaklığımızdan daha önde değildir. Bu şuurla, bu anlayışla hareket ettiğimiz sürece üstesinden gelinmeyecek hiçbir engel tanımıyoruz. Yeter ki bir olalım, iri olalım, diri olalım, beraber olalım, kardeşliğimize leke sürmeyelim. Yeter ki biz sahte ve gereksiz tartışmalarla birbirimizi örselemek yerine şu anda burada bulunduğumuz gibi hep beraber ülkemizi büyütmeye ve güçlendirmeye odaklanalım. Rabbim 85 milyonun birlik ve beraberliğini artırsın. Bu duygu ve düşüncelerle Malazgirt zaferimizi ve 30 Ağustos Zafer Bayramımızı tekrar tekrar tebrik ediyor. Her birinize en derin saygı ve selamlarımı iletiyor, saygılar sunuyorum.